Rengarenk Bahçenin Sağlıklı Sırrı. Bir zamanlar Ali Kerem adında neşeli bir çocuk yaşarmış. Ali Kerem her türlü maceraya atılan, enerjik ve zeki bir çocukmuş. Ancak bir gün sürekli atıştırdığı cipsler ve şekerlemeler nedeniyle biraz yorgun düşmüş. O sırada yaşlı ve bilge Bayan Adaçayı Ali Kerem'e masal dolu bir hazine anlatmış. Bayan Adaçayı, "Sevgili Ali Kerem, sana güçlü ve sağlıklı bir vücut için harika bir sır vereceğim. Rengarenk bir bahçe varmış bu masalda. Adı Sağlıklı Bahçe. Bu bahçede büyüyen renkli sebzeler seni sadece fiziksel olarak güçlendirmeyecek. Aynı zamanda iç organlarını da koruyacak." Ali Kerem merak içinde sormuş. "Bayan Adaçayı, bu rengarenk bahçede neler var?" Bayan Adaçayı tebessüm ederek anlatmış. "Şimdi dinle Ali Kerem. Rengarenk bahçede her renk bir sağlık hikayesi anlatır. Kırmızı renkli domates yüreğin için iyi bir dosttur. Onun içinde bulunan vitaminler kalbinin sağlıklı olmasına yardımcı olur. Yeşil yapraklı ıspanak güçlü kaslar için vazgeçilmezdir. İçindeki demir kasların enerjisini arttırır. Turuncu renkli havuçlar gözlerine parlaklık kazandırır. Havuçta bulunan vitaminler göz sağlığını korur. Sarı muz enerji deposudur ve sana gün boyu dinamiklik verir. Mor patlıcan ise beyin için harikadır. Onun içindeki antioksidanlar zihni taze ve parlak tutar." Bayan Adaçayı, "Ama en özel sebze beyaz soğandır," demiş. "Soğan bağışıklık sisteminin kalkanı gibidir. Zararlı mikroplara karşı seni korur." Ali Kerem büyük bir ilgiyle dinliyormuş. "Bayan Adaçayı, renkli sebzeleri nasıl tüketmeliyim?" Bayan Adaçayı gülümsemiş ve şöyle demiş. "Sevgili Ali Kerem, her rengi tabağında göstermeye özen göstermelisin. Gün içinde farklı renklerde sebzeler yemek, vücuduna çeşitli vitamin ve mineralleri almanı sağlar. Kahvaltıda kırmızı elma, öğle yemeğinde yeşil ıspanak, akşam yemeğinde turuncu havuç ve ara öğünlerde mor üzüm gibi. Ayrıca su içmeyi de unutma. Su, vücudunun temizlenmesine ve organların düzgün çalışmasına yardımcı olur."
Ali Kerem, Bayan Adaçay'ın söylediklerini dikkatle dinlemiş ve rengarenk bahçenin sırrını keşfetmek istemiş. Artık onun en sevdiği renkli yiyecekleri seçerken içinde saklı olan sağlık güçlerini düşünüyormuş. Renkli sebzeleri yiyerek enerjisi artmış, zihni daha net çalışmaya başlamış. Arkadaşlarına da bu sağlık sırrını anlatmış ve birlikte rengarenk bahçenin koruyucu gücünden faydalanmışlar. Böylece Ali Kerem, rengarenk sebzelerin ve sağlıklı beslenmenin önemini öğrenmiş. Her gün rengarenk bahçenin lezzetlerini yiyerek güçlü ve sağlıklı bir çocuk olarak yaşamış. Artık tüm şehir rengarenk sebzelerle dolu sofralar kuruyor, herkes mutlu ve sağlıklı yaşıyordu. Masalın sonunda Ali Kerem, rengarenk bahçenin sırrını paylaşarak herkesin sağlıklı bir yaşam sürdürebileceğini gösterdi. Rengarenk sebzeler onun ve arkadaşlarının iç organlarını korurken enerjilerini arttırmıştı. Ve böylece sağlıklı bahçenin sırrı tüm şehre yayılmış, herkes renkli sofralarda buluşmuştu.